CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in eski HDP Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ı ziyaret edeceği öğrenildi. Detaylara geçmeden önce videoyu beğenip sağ alt kısımda bulunan abone ol butonu ile bizi takip edebilirsiniz. Bildiğiniz üzere 6-8 Ekim olayları davasında eski HDP eş genel başkanları Selahattin Demirtaş hakkında 42 yıl ve Figen Yüksekdağ hakkında 30 yıl 3 ay hapis cezası kararı verilmişti. Bu kararların ardından her kesimde peş peşe tepkiler gelmişti. Yaşanan bu gelişmelerin ardından geçtiğimiz günlerde CHP'nin önceki genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Selahattin Demirtaş'ı ziyaret etmiş ve şöyle konuşmuştu. Selahattin Bey'in bugün içeride olması bir hukuk faciasıdır. Erdoğan onu özellikle içeride tutuyor. Niçin? Seni başkan yaptırmayacağız dediği için. Bu kadar. Ne yaptı Selahattin Bey? Eline silah mı aldı demişti. Öte yandan Medyascope'un edindiği bilgiye göre Kobani kararlarına tepki gösteren CHP Genel Başkanı Özgür Özel, 4 Kasım 2016'dan bu yana Edirne cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ı ziyaret edecek. Ziyaret tarihi ile ilgili henüz bir açıklama yapılmadı. Son olarak sizce son zamanlarda CHP'nin Demirtaş açıklamaları ve ziyaretleri neden artmakta?